Bugün değinmek istiyorum. Yeni bir etkinlik programımız var saygıdeğer misafirler. Bir Anadolu Şenliği. Yeni bir döneme, Türkiye yüzyılına giden e, yolda yeni bir menzile yürüyoruz. Terörsüz Türkiye. Bu menzil her şeyden önce ve her şeyden önemlisi gerek sivil, gerek asker, polis ve korucu olarak canımızdan canları toprağa verdiğimiz kırk yıllık bir dönemin bir döneme şehit ve gazilerimizin dinmeyen acısına, geri gelmez kayıplarına, yeni acıların ve kayıpların engelle eklenmesini isteyen iç ve dış odaklara dur dediğimiz nokta. Şimdi terörün izlerini kardeşliğimizle ayaklar altına alarak ezip silmenin, gelişimine, refahına, sosyal ve kültürel hayatına, çocuklarımızın geleceğine kurşun sıktıkları özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde yeni bir dönemi başlatmanın vaktidir diyoruz. Bu hepimize düşen ve inanıyorum ki yine hepimizin şevkle omuzlayacağı bir sorumluluktur. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren turizmi Türkiye geneline ve on iki aya yaymak, bu doğrultuda il il, bölge bölge Anadolu topraklarının eşsiz potansiyelini topyekün turizme ve kültüre, dolayısıyla insanımızın sosyal ve ekonomik hayatına kanalize etmek temel hedefimiz olmuştur. Ciddi mesafeler aldık, daha fazlasını da yapmaya devam edeceğiz. Söz konusu Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz olduğunda tarih ve bu tarihi yazan kadim medeniyetlerin arkeolojik mirası, kültürlerin binlerce yılda harman olup hayat verdiği müzikten, el sanatlarından tutun da mutfağa, yemek kültürüne kadar uzanan eşsiz bir gelenek silsilesi, fauna floradan jeotermal zenginliğe, özgün jeolojik oluşumlardan ova ve yaylalara uzanan hem yaz hem kış etkinliklerine imkan sunan doğal zenginlik, terörsüz Türkiye'de güvenle değerlendirilmeyi, yatırıma ve hizmete dönüşmeyi beklemekte. İlk olarak Hakkari'de istişareler ve incelemeler başlatmıştık biliyorsunuz. Bunu diğer illerimizde de sürdürecek, gerçekçi hedefler koyarak, akılcı yatırımlar yaparak ve koruma kullanma dengesini gözeterek fayda ve sonuç odaklı adımlar atmaya başlayacağız. Elbette kültür sanat noktasında da adımlar atacağız. Hiçbir zaman kültür sanat başlığını sadece turizmin bir alt başlığı olarak görmedik, böyle değerlendirmedik. Aksine bu unsurlar kendi başına o denli büyük bir etki ve değer taşıyorlar ki bu da turizme doğrudan katkı sunuyor. Bu farkındalıkla kültür sanat noktasında yerel ve geleneksel değerleri öne çıkaracak, sürdürülebilirlikleri temin edecek ve yaşatacağız. Bu toprakların özgünlüklerinin yitip gitmesine müsaade etmeyecek, onları koruyarak ve üzerlerine yeni değerler, yeni zenginlikler ekleyerek geleceğe aktaracağız. Bunun için de sağlam bir altyapı kurmamız şart. Biz bunların hazırlığını yaparken bu toprakları kültür ve sanat anlamında kimsesiz bırakmaya, bırakmamaya kararlıyız. Çünkü bizim bütün yatırım birimlerimiz şu anda bölgede.
E, gerekli fizibilite çalışmalarını tamamladılar. Aşamalı bir şekilde oradaki kültür merkezlerinin, etkinlik alanlarının e, yatırımlarına bu sene itibariyle bakanlığımız başlıyor. Tabii hali hazırda bu doğrultudaki çalışmalara başladık ve T R S Türkiye sürecinde kültür sanat üzerine destek sunmak adına Yaşayan Miras ve Kültürel Etkinlikler Genel Müdürlüğümüz koordinesinde beş şehrimizde şenlikler de düzenlemeye karar verdik. Yani biz bu altyapı hazırlıklarını bitirene kadar burası boş kalsın istemiyoruz. Bu sene itibariyle hızlı bir şekilde Etkinlikler Genel Müdürlüğümüzün devreye girmesiyle geçici sahnelerle orada etkinliklerimize başlayacağız. Adını da asırlar boyu birlik ve beraberliğimizin kök saldığı bu topraklardan aldığımız ilhamla Bir Anadolu Şenliği koyduk. Şenliğimizi ilk olarak yirmi iki Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Hakkari'de gerçekleştireceğiz. Söz konusu etkinliklere ev sahipliği yapacak diğer illerimiz ise sırasıyla beş on bir Eylül tarihleri arasında Tunceli, on iki on sekiz Eylül tarihleri arasında Şırnak, on dokuz yirmi beş Eylül tarihleri arasında ise Bingöl ve Bitlis olacak. Şenliklerimiz kapsamında ünlü sanatçılarımızı ağırlayarak halkımızla buluşturacağız. Aynı zamanda devlet tiyatroları, opera ve bale, güzel sanatlar, sinema ile kütüphaneler ve yayınlar genel müdürlüklerimiz tüm imkanlarını seferber ederek bölgede kültürel ve sanatsal etkinliklerin çıtasını yeni bir seviyeye çıkartacaklar.